İnsan hiç yaşıyor olduğu için utanır mı? Nefes aldığı için acı çeker mi? Kendi evladını severken aniden sızım sızım sızlar mı yüreği? Utanıyoruz. Acı çekiyoruz ve sızım sızım sızlıyor yüreğimiz o günden beri. seksen sekiz yaşındayım. Bu yaşıma kadar savaş gördüm. Göç ettim, yokluk çektim, sevdiklerimi kaybettim. Ama bu yaşıma kadar yaşadığım en büyük acım nedir sorarsanız İsias derim. altı Şubat depreminden beridir bir yanımız hep eksik. En mutlu olduğumuz anlarda bile içimizde büyüyen bir boşluk var. İsias bizim için yıkılan bir otel değil, insanlığın enkazıdır. Pırıl pırıl çocuklarımızı, onların hayallerini ve geleceğini gömdüğümüz yerdir İsias. Çaresizliğimizdir. Bir yürek yaramız var, karanlıkta sakladığımız. Ve şimdi adalet için çoğaltacağız bu karanlığı. Çocuklarımız geri gelmeseler de belki yitirilen insanlık geri gelir diye İsias'ta ağır ihmal ve olası kast ile kaybettiğimiz çocuklarımız için olası depremlerde başka çocuklar ölmesin diye emsal olacak bir karar için her gece saat sekizde adalet için üç dakika karanlık. İsias ortak davamız. İsias hepimizin davası. Katledilen ve kaybettiğimiz tüm çocuklar için, adalet için üç dakika karanlık.